Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TopCF uygulamasıyla çalışan bir tane AED kayıt cihazı. Anakartın versiyonu bu ise, şu anda böyle göstereyim size. Versiyon bu ise ve tarih saat. Tarih saat bu şekilde 2000 0101 olarak sürekli gösteriyorsa yapacağınız işlemleri anlatacağım size. Öncelikle birincisi saat pilinizi, yani cihazın üstündeki bu 2032 pili değiştirmeniz gerekmekte. Sonra cihazın ayarlar menüsünden saati düzeltmeniz gerekiyor. Saat tarihi düzelmez ise burada kristal var. Kristali reçineyle tutturmaya çalışmışlar. Zamanla rengi kararıyor. Bunu çıkarıp ters çevirmeniz gerekiyor. Şimdi onu sökeceğim. Tabii öncelikle pili ölçeceğim. Şu anda pilin ölçümünü yaptığımda 2.64. Biz yine her şeye rağmen bu pili değiştireceğiz. Ardından kristalin yönünü çevirmeye bakacağım. Pilimizi değiştirdik. Maxell 2032 pil taktık. Gördüğünüz gibi kristalin yönünü de değiştirdik. Şimdi fişe takıp cihazımızı çalıştırıyoruz. Ardından saat ve tarihini ayarlayacağız. İşlemler bu kadar. Böyle bir cihazınızda saat ve tarih arızasıyla karşılaşırsanız bu şekilde düzeltebilirsiniz. Ama unutmayın yine buradaki kodu bu olacak. Şimdi saat tarihinin nereden düzeldiğini size göstermeye çalışacağım. Şimdi saat tarihini ana menüye tıklayarak sistem, genel sırasıyla basıp burada tarihini 2020 08 yine kaçıydı? 27'si saat 14.52. Kaydediyoruz bu şekilde. Saatimiz düzeldi. Tamam diyoruz. İşlemler bu kadar. Şu anda sağlıklı çalışabilmesi için test edebilirsiniz. Cihazınızı kapatın, 5 dakika sonra tekrar açın. Saatin değişmediğini göreceksiniz. İşlemler bu kadar. Takıldığınız bir yer olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.